Süleyman Soylu şunu düşünüyor. Hiç muhatap alınır mı teröristler yani? Hiç PKK ile gelip görüşür mü? PKK'den ister mi? Diğer iktidarlar bunu o kadar sorun yapmıyordu. Diyelim aile milletvekili gönderiyordu. Görüşmeler yapılıyordu. Şimdi bütün PKK'leri öldürmek istiyor. PKK'nın gerilen adını duymak istemiyor. İHD kalktı. Dedi işte niye gidip alınmadı? Başka partiler niye başka yollara başvurmadı dedi. Bunu söyleyen birçok insan oldu. Dünyada bunu söylediler. Hiç PKK ile gelip görüşür mü? PKK'den ister mi? Bu durumda muhalefet de sorumludur. Muhalefet yüklenseydi fırsattı. Bu iktidarı düşürebilirlerdi ama muhalefete dayatıyorlar, bizim gibi konuşacaksın. Muhalefet de anlamış. Böyle yaparsak tümden biteceğiz yani. Yok olacağız. Onun için dünyanın başka yerinde olsaydı muhalefet televizyona çıkmayı, konuşmayı, sokağa çıkamazdı. O iktidar alaşağı olurdu. HDP üçüncü bir güç olarak, üçüncü taraf olarak çok geniş bir demokrasi güçlerine toplarsa aslında bu iktidarın ömrü